Yükselen Koç ve Güneş Koç, Yaz 12-18 Mayıs 2025 haftası. Bu hafta seni en derinden etkileyen şey 12 Mayıs'ta gerçekleşecek Akrep Dolunayı. Haritanın 8. evinde, yani görünmeyen ama hissedilen her yerde, burası dönüşümün evi. Taş yerinde ağırdır derler ya, işte senin de bu hafta yükünü nerede taşıdığını fark etmen gerekiyor. Korkularınla arana çizdiğin sınırlar silikleşebilir ama unutma, en karanlık mağaranın bile bir çıkışı vardır. Güneş ve Merkür Boğa burcunda, yani ikinci evinde ilerliyor. Maddi kaynakların, özdeğer duygun, kazandığın ve hak ettiğini düşündüğün her şey gündeminde. Hafta ortasında Ay Yay burcuna geçiyor, 9. evini hareketlendiriyor. Bu da yol nereye giderse gitsin ben kendimi bulmaya gidiyorum demek olabilir. Eğitim, uzaklarla bağlantılar ya da inandığın değerleri sorgulama ihtimali artıyor. Jüpiter İkizler Burcu'nda 3. evinde ilerliyor. Bu da zihnini sürekli meşgul edebilir. Kalabalığın içinde kendini duyamayabilirsin. Ay hafta sonuna doğru 10. ve 11. evine geçiyor. Geleceğe dair hedefler, toplum içindeki yerin, neye katkı sunduğun yeniden önem kazanabilir. Bu kadar dışsal temanın içinde iç dünyanı da koruman kıymetli. Venüs ve Neptün geçtiğimiz hafta birinci evinde kavuştu. Hala etkisi sürüyor. Bu hafta kendini olduğundan farklı gösterme ya da duygularını bastırma eğilimin olabilir. Görünen köy kılavuz istemez. Ama bazen en görünen yer, en gizli olan kalbimizdir. İçsel dönüşüm kolay olmaz ama büyüme hep oradan başlar. Bu hafta sana düşen kendini başkalarıyla kıyaslamadan sadece kendinle kalmak. Çünkü bu haftanın şifası başka gözlerde değil, senin bakışında. Haftanın mesajı, bir kapıyı kapatmadan diğerini açamazsın. Bazen gitmek değil, bırakmak özgürleştirir.